Merhaba sevgili KitapandKitap takipçileri. Sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz ikinci sınıf okuma serüvenim otuz kitap serisi. Ela'nın Neşeli Günlüğü on kitap, Gökdeniz Dünya Turunda on kitap, Şahkulak on kitap. Hemen bakalım setlerimizdeki kitaplarımız. Ela'nın Neşeli Günlüğü yazarı olduğumuz bir seri, on kitap, Mavi Kirpi yayınlarından çıkan otuz iki sayfa her biri. İçerisinde ikinci sınıf müfredatı var ve yine e, macera dolu hikayeler var. Hikayelerimizde değer ve davranış e, kazandıran bölümler de var. Çocuklarımızın nerede nasıl davranacağını anlatan çok güzel bir seri Ela'nın Neşeli Günlüğü. E, on kitaptan oluşuyor. Toplam üç yüz yirmi sayfa. Yine içerisinde e, an, anlama e, kitapçığı var. Anlama soruları, doğru yanlış test ve boşluk doldurmadan oluşuyor. Her kitap için ayrı ayrı sınav mevcut bu serimizde de. Gökdeniz serisi de on kitaptan oluşuyor. Her biri otuz iki sayfa ve yine macera dolu Mavi Kirpi yayınlarından çıkan serimiz. Yine serimizin içerisinde değerlendirme testi kısmı var. Gökdeniz Dünya Turunda Girne, Roma, Kahire, Paris, Berlin, Tokyo, Barcelona, Amsterdam ve Finlandiya, Londra gibi bölgeleri, ülkeleri, yerleri, şehirleri geziyor. Macera dolu, değer içerikli. Yine Gökdeniz serisi de ikinci sınıf müfredatını kapsıyor. Şahkulak serisi on kitaptan oluşuyor. Türkçe dil bilgisi etkinlikleri, anlama etkinlikleri var her kitabın arkasında. Toplam kırk sayfalık bir hikaye. Ee, Şahkulak serisi çocuklarımızın çok seveceği ve değer içerikli. Her kitapta ayrı bir değeri olan e, harika bir seri. E, kitapların arkasında Türkçe dil bilgisi etkinlikleri ve anlama etkinlikleri var. Yine her kitabın ayrı bir değerlendirme kitapçığı da mevcut Şahkulak serisinde. Kendi güvenliğini nasıl, güvenlik önlemlerini nasıl alması, işbirliği, yardımlaşma, e, üretmenin güzelliği, doğa sevgisi, büyüklere saygı, yardımlaşma, iyilik yapma, doğa sevgisi ve e, arkadaşlık temalı toplam on kitabımız var Şahkulak serisinde. E, ikinci sınıf okuma serüvenim otuz kitap nasıl sipariş verebiliriz? Kitap en kitap nokta com'da okuma serüvenim araması yaptığımızda bütün okuma serüvenleri karşımıza çıkacaktır. WhatsApp sipariş hattımız beş yüz kırk bir beş yüz elli iki elli iki yetmiş dörtten sipariş verebilirsiniz. Yine Instagram ve Facebook direkt mesaj yöntemiyle kolaylıkla sipariş verebilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.